Düt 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 bip bip bip. <laughs> Düt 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 düt.
Bebe, merhaba. Bak, sana kimi getirdim. <laughs>
Aa, o da ne? Bir köpek mi?
Evet, bu yavru köpek Lulu. <laughs> Bak. <laughs> Onun burnu, kocaman siyah gözleri ve pembe kulakları var.
Çok tatlısın Lulu. <laughs> Bak, benim de pembe tokam var. Ben pembe rengi çok seviyorum. <laughs>
Vaf, vaf. Vaf, vaf. Vaf. Bebeciğim, Lulu oyun oynamak istiyor. Hadi bu oyuncaklarla oynayalım.
Tamam. Ben bu oyuncakları yapamadım. Bununla nasıl oynayacağız?
Bu bir tren. Haydi birleştirelim.
Bu ne?
Bu sürücü kabini. Onu buraya takalım. Vaf! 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 Treni makinist kullanır. Haydi bu tren bize yolcu taşısın. Yeşil şapkalı yolcu, mavi şapkalı yolcu, pembe şapkalı yolcu ve turuncu şapkalı yolcu. Vaf vaf! Lulu trenle bir tur attı. Lulu, hayvanları da gezdirmek ister misin? Vaf, vaf, vaf. Öyleyse bu tren bize hayvanları taşısın.
Hayvanlar. Koyun, panda, at, maymun. <laughs>
Vaf, vaf, vaf.
Bebe bak, burada da hayvanlar varmış. Bu uğur böceği, bu köpek, kedi ve zebra.
Ayşe, burada rakamlar var. Onları da takalım trene. Hop.
Hadi takalım bebe. 1, 2, 3, 4. Çevirelim. 5, 6, 7, 8.
Yolcular da binsin. Hop. Hop. <laughs> Hadi tren. Çuf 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 çuf. Raf raf. Çuf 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 çuf.
Görüşürüz arkadaşlar.